Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kutulardan ne çıkarsa ye challenge yapıyoruz. Arkadaşlar bakın burada bir ve iki tane e, yazılı şeylerim var. Şimdi arkadaşlar bu kutunun içinden seçeceğim. E, içinde ne malzeme, oy, ne malzeme olduğunu biliyorum. Ama hangi kutuda olduğunu bilmiyorum. Birde mi ikide mi? Bakın zaten böyle kara kara böyle gözükmüyor. Ve kutudan alacağım. Ben bunu görsem bile içindekini arkadaşlar kutu bana seçecek. İlk kutularımı öne koyuyorum ve seçiyorum. Ne çıkacak acaba bana? Çok merak ediyorum. Evet geldim. Bana bir çıktı. Birin gerçek içinde ne, go ne olduğunu bilmiyorum. Birin içinde kötü, birin içinde iyi var. Bakalım hadi. Ay pardon, yırtıyordum. Yes, yes, yes arkadaşlar. Üzümlerim hem de çekirdeksiz sarı üzüm, siyah üzüm. Ama bunların hepsini yemek zor. Aslında ben demin arkadaşlar bir tabak dolusu bir sürü yedim. Şu an yemek istemiyorum ama e, kış çayı arkadaşlar, kış. Bunu iki tane atıyorsun sıcak suda, boğazına iyi geliyor. Ee, iyi ki ne gelmemiş. Ama arkadaşlar öbür turlarımızın içinde bu olacak. Eğer bu gelmez hep bundan da devam edeceğiz. Ama üzümün bir sürümüş arkadaşlar. Çok. Ama yemek zorundayım. Yiyorum. Bir sürü yiyeceğim. Ben dedim ki karnım ağrımasın. Hepsini aldım şu an bakın. Abicimın kadar dolu. Bakın dökülüyor. Bir. Biraz parlaklığı çok. Ne? Tamam tamam iyi. Çok kötü. Anne baba. Çok kötü arkadaşlar. Arkadaşlar. Demden ben yemeye çalışıyorum. Yiyemiyorum. Yiyemiyorum. Ama harbi çok kötü. Oh, karnım ağrıdı. Arkadaşlar ağzım böyle oldu. Gördünüz böyle. Şişme olmasın da böyle oluyor. Ana, çok kötü. Öbür kutularımıza geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar şimdi pardon. Tamam da. Şimdi burada bir var, burada iki var arkadaşlar. İçinde ne oldu bilmiyorum, ben yine de karıştırdım. Hadi gelin. Lan ne olur güzel bir şey çıkar. Demin birden güzel bir şey çıkmıştı. Bu sefer bilmiyorum. Bu sefer biraz e, büyük bir kart var. Ya da dur hangisini olsun? Büyük bir ya da.
Bence bunu seçiyorum. İnşallah bunda biri yoktur. Çünkü bir ne olduğunu içinde biliyorum. Yes, yes, yes. Ama ikinin ne olduğunu bilmiyorum. Kötüleri ben koydum zaten. İlk arkadaşlar demesi. Bir dakika parlaklığını açıp göstereceğim. Bugün iki bazıları <laughs> nasıl mesela inanmıyor olabilir. Tamam. Çok karanlık olmadık bence. Ee, şimdi arkadaşlar hadi geçelim. Bana iki gelmişti. Alıyorum. Açıyorum. Cici bebek. Çok güzel. Hem çok da yemedi. Gideyim bir şey değil. Ama çok seviyorum. Burada yine aynı şey demek ikisi gibi. Bu bir arkadaşlar. Kış çayını. Kış çayı bir acı bir acı anlatamam. Böyle boğazını şey rahatlatıyor. Kardeşim bugün beş taneydi ondan. Su içti. Bakın üç taneydi su içti. iki taneydi su içti. E, sonradan bir tane vardı. Onu sonra, sonra da ağzı yandı herhalde. Yere atmış, ben aldım. E, sonra da yemedi. Evet, cici bebeğimi yiyorum. Bir dakika. Hmm. Yeni bir tane bir şey yaptım. Çok güzel oluyor. Öğrendim. Koyduğunuz hep şeyleri yemek daha yeni yemekten çıkıyor. Yarım saat oldu falan. Yine de ben böyle şeyler yemeyi sevmiyorum. Spor yaptığım için de böyle yiyeceklerden yemiyorum. Böyle demiş işte. Ama çok güzel. Bu zaten bence içinde şeker yok diye düşünüyorum. Malgımdan. Öbür turumuza geçelim mi? Birlikte. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar geldim. Bakın burada iki tane kutum var. Bu sefer kartlardan seçmeyeceğiz. Kendim seçerek yapacağım. Genellikle bir de güzel bir şeyler çıkıyor. Ondan da birer bir seçmeyi düşünüyorum. Evet. Hangisini seçsem acaba? <laughs> Böyle bir poz verdim. Bence bu sefer bir seçiyorum. Ama bu sefer bir şey koydum. O ikinciyi de açmayacağım. Ee, ben geri değiştirebilir miyim? Ama bak bunlar çok acı. Bir tanesini koyuyorum. Her turda bence bir tane olsun. Çünkü çok kötü arkadaşlar. Çok kötü. elli olan abi. Çay biraz güzel oluyor şeker katınca. Renk verdi bile. Ah.
Arkadaşlar çok kötü. Biraz ağzımı yapa yapa temizledim. Eski dile benziyor mu? Çok kötü. Şöyle zoomlayayım çünkü çok uzakta kalıyorum. Çok kötüler. Bir turumuzu geçelim mi? Geçelim. Aslında geçmem gerek yok. Şu an tek yapacağım şey bu matlardaki şeyi değiştirme. Şu an hangisiydi? Unuttum. Tamamdır onu. Evet, bir mi iki derseniz oh my god, iki diyorum. Böyle çok kötü bir şey çıkmıştı. Yani gerçekten arkadaş. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bakın. Ama arkadaşlar çok kötü oldum. Ben gidiyorum. Arkadaşlar bak hani bak bunun böyle e, şeyleri var, böyle gri falan gibi şeyleri var. Ama arkadaşlar şarkıları vardı. Ee, yanlışlıkla bir şey tıkladığım için şarkılar böyle yok oldu. Ama işte gidiyorum gibi bazı şarkılar var, çok güzel. Ama şuna bakar mısınız? Karnım geldi. Ne oldu ama? Hmm. Bakın şuna. Hep ya. Mesela. Aa, ağzımdaki şey görmedim. Ama korkmayın bakın. Merhaba, merhaba baba, merhaba baba baba. Ben geldim be Hatice.
Ay çok güzel. Ay bizim oyunumuza geçelim. Öbür sorumuza geçelim. Bitti. Arkadaşlar bu videomu burada bitirmek istiyorum. Şarjı da az kalmış. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuza like atmayı unutmayınız. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Güle güle. Çok size bir şey göstereceğim. Çok komik olacağım ama. Bir dakika. Na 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 na. Bakın şu an bir tane havucum kalmış, görmedim. Bakın. Hadi güle güle.